El-Babul evvelu er-Risaletu. Risalet hakkında. Hel hunake men yusaddiku? Buna inanan var mı? Gerçekten bunu tasdik eden var mı? Enne risaleten nezelet ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme kamileten. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inen bu risaletin kamil olduğuna gerçekten inanan, iman eden var mı? Maalesef birçoğu buna gerçek manada iman etmiyorlar. Hatta dilleriyle bunu söylüyorlar. Selefin fehmine ihtiyaç vardır. Yani bu vahiy daha kamil olmamış. Eksik bir tarafı var. O da fehim. Fehmi eksik kalmış bu dinin. Başkalarının fehmine ihtiyaç var. Halbuki Allah Azze ve Celle bunun kamil olduğunu, dinin tam olduğunu bize haber ediyor. Bu kamil olan bu risalet, bu vahiy لِإِخْرَاجِ النَّاسِ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. İnsanları karanlıklardan aydınlığa çıkartmak için nazil olmuştur. قَدْ يَعْتَقِدُ الْبَعْضُ. Bazıları düşünebilir ki enne hâze suâle garibun. Bu garip bir sual. Fi vasatı ummetin ecma'at enneha tu'minu bizalik. Buna iman eden bir toplum içerisinde bu nasıl bir soru? Böyle bir şey olabilir mi? Herkes diyor Kur'an ve sünnet, vahiy. Ve aqul. Muellif diyor ki ben de derim ki evet. İnneha tu'minu inneha ummetun ekserum yekulune bizalik. Evet. Çoğu bunu söylüyor, söylüyor da söylemesine. Velakinnel imane şey'un vel kavle şey'un ahar. İnsanın gerçekten buna iman etmesi bir şey, bunu diliyle söylemesi başka bir şeydir. Gerçekten iman var mı? Gerçekten buna iman ediyor musun? وَلَاكِنَّ الْاِيمَانَ şey'un, iman etmek başka bir şey. وَالْقَوْلَ şey'un آخَرْ. Diliyle söylemesi bir insan başka bir şey. وَالدَّلِيلُ هُوَ هَذَا الْوَاقِعِ. Delil ise bu vakadır. Vakamızdır. O kadar fırkalaşma, o kadar grup, o kadar ihtilaf. Herkes kendisi yanındaki olanla sevinmesi, ferahlanması. لو آمنا أن محمدا sallallahu aleyhi ve selleme nazalet aleyhi risaletun. Biz gerçekten iman etmiş olsaydık, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nezelet aleyhi risaletun. Ona risalet nazil olmuştur. O da ve bellagaha. Bunu tebliğ etmiştir. Gerçekten hakikaten biz buna iman etmiş olsaydık la raca'na ileyha fi şe'nina kullihi. Bütün işlerimizde, her ihtilafımızda ona dönerdik. La raca'na ileyha fi şe'nina kullihi. Her işimizde ona dönerdik. İhtilaf ettiğimizde selefin mezhebine, selefin fehmine başvurmazdık. Mezheplere başvurmazdık. Hatta o da artık o da büyük hoca olmuş. O da artık bir müçtehittir. Onun da dinde yeri var. Böyle saçma saçma fikirlere kaymazdık. Ama lev amennâ enne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem nezzet aleyhi risaletun. Gerçek manada buna iman etmiş olsaydık böyle yapmazdık. Laqad nezelet risaletun ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Hakikaten gerçekten de Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme risalet nazil olmuştur. Ve bellagaha. O da bunu tebliğ etmiştir. Ve amene biha nasun. Ve birçok insan da ona iman etmiştir. Elhamdülillah. Ve beşşerahumullahu bil cenneti. Allah azze ve celle onları cennetle müjdelemiştir. Qabla zuhuri mezahibikum ve turukikum ve şi'ikum ve ahzabikum ve selefikum ve halefikum. Daha siz mezhepleriniz çıkmadan. Hani insana diyorlar ya, konuştuğumuz insanlar, mezhep dört mezhep olmasın, mezhepler olmasın biz dini anlamayız diyor. Şu kulaklarımızla duyduk yani. Konuştuğumuzda bunu söylüyorlar bize. Kur'an ve sünnet kesinlikle mezhepler olması biz anlamayız. Kesinlikle selefin fehmi olsam anlamayız. Halbuki bunlar, bu tarikatlar, bu şialar, ahzabikum ve selefikum ve halefikum. Selefiniz, halefiniz hiç buna türemeden, hiçbir daha çıkmadan, bu tarikatlar, bu barikatlar çıkmadan Allah Azze ve Celle Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme risaleti indirmiştir. O da bunu tebliğ etmiştir ve insanlar da ona iman etmiştir. Hiçbir eksiklik yok. Bu dini haşa Allah Azze ve Celle bu dinin fehmini eksik bırakmış. Birisi gelip de o fehmi doldurması lazım. Bu Kur'an'a çok büyük bir zulümdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok büyük bir iftiradır.
An Ebi Sa'id el-Makburi an Ebi Hureyre'te enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Ma minel enbiya min nebiyyin illa kad u'tiye minel ayati ma misluhu amin aleyhi'l beşer ve innema kana ellezî utitu vahyen evhallahu ileyye. İşte bu. Allah Azze ve Celle Resulüne indirilmiş olduğu, ona vermiş olduğu vahiy. Allah Allah Resulüne bunu vahyetmiştir ve biz de gönülden buna iman ediyoruz. فَالَّذِي يُؤْمِنُ عَلَيْهِ الْبَشَرُ. Beşerin iman ettiği işte budur. Bu olması gerekir. وَيُحْكَمُ لَهُمْ بِالْاِيمَانِ. Zaten bununla bir insanın imanı hükmedilir. Ne kadar vahiy uyuyor, ne kadar uymuyor. Küfür, ben küfürü öğrenmek istiyorum, şirki öğrenmek istiyorum. Hangi amel insanı imana çıkartır? Aç, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini oku. İmanla alakalı bütün hadislerini oku. Bir başkasına başvurman gerek yok ki. Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini oku. Allah Azze ve Celle müminlerin özelliklerini anlatmış. Kafirlerin özelliklerini anlatmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hangi amel yaparsan buna küfürdü demiş, şirk demiş. Hepsi açıklanmış. Birine ihtiyacın yok. İnhum amenu bihi. İnnema huvel vahyun nazil mines sema. İşte bu da semadan nazil olan vahiydir. Ancak semadan nazil olan vahiyle bir insan mümin midir, müşrik midir? Ancak onu bilirsin. Ve ma'de zâlike, bunun dışında her ne varsa fe innema huve hahlun. Hepsi bataklıktır. Vahyin dışında her ne varsa bataklıktır. İstediğin kadar süsle, püsle, ne yapıyorsan yap. Fe innema huve hahlun. Vahyin dışında her şey boş, bataklıktır. Tevellede ve tekâtere an afani min afani ukulillezine teferraku ve ihtelefu. Vahyin dışında her ne varsa fırkalara bölünüp ihtilaf edenlerin çürümüş beyinlerden doğup türeyen boş sözlerden başka bir şey değildir. Hepsi boş. Bu konuda var mı vahiy elinde bir şey? Vahiy yoksa kardeşim bizi bağlamaz. Bizi bağlayan sadece vahiydir. Ati'ullaha ve ati'ur Rasul. Allah Azze ve Celle hakiki manada, gerçek manada vahyin ardına düşen, Resulullah'a ittiba eden müminlerden, muvahhidlerden eylesin bizi. Allahümme amin.